Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi değişik yiyecekler deneyeceğiz arkadaşlar. Yine yanımda ablam var.
Selam, yine ben. <laughs> Artık Mustafa'ya ortak olacağım herhalde bu kanalda ben.
Evet arkadaşlar, bir süre onunla birlikte video çekeceğimizi öncesinde söylemiştim zaten.
Ama keyifli oluyor yani, biz çekerken falan çok keyif alıyoruz.
Evet gerçekten.
Siz de keyif alıyorsanız bu birlikte video çekmemizden falan yorumlarda belirtirsiniz.
Biz çok keyif alıyoruz gerçekten arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Çünkü yani kolay olmuyor. Bizim de bazen çok zorlandığımız yerler oluyor yani ablamla. Ama toparlıyoruz bir şekilde. Neyse şimdi artık başlayabiliriz. İlk olarak ben şununla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz ki pizza kraker var arkadaşlar. Onun böyle şu hali çıkmış yani. Nasıl anlatayım? Peynirli bisküvi hali çıkmış.
Peynirli, aynen. Hı hı. Bunun şey vardı.
Bunu biz daha önce denemiştik bu arada. Ben bir videomda denemiştim arkadaşlar ama bu başka bir türü yani.
Hı hı.
Aynısı değil.
Şey vardı böyle iki bisküvi arasında karamel diyorum.
Peynir vardı.
Peynir vardı aynen.
Ama bu öyle değil sanırım.
O çok lezzetliydi ama ya. Bayağı iyiydi o.
Aynısı değil arkadaşlar. Yani önceki videolarıma bakarsanız zaten aynısı olmadığını anlayabilirsiniz. Yine <laughs> ablam açamadı. Şöyle arkadaşlar, aralarındaki farkı ben şimdi size hemen göstereceğim. Şöyle arkadaşlar bakın. Onun içinde peynir vardı. Bunun içinde peynir yok. Bu sadece kraker yani.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Güzeldir ya.
Çizi gibi tadı. Değil mi?
Hı hı. Hmm.
Kokusu da çizi gibi.
Bayağı güzel. Bir tane daha yiyeceğim. Çok beğendim. Ya şey, bence Eti bu pizza konusu hani böyle üçgen şeklinde baharatlı olan pizzası da var onun. Bence bu konuyu çok iyi yapıyor ya. Ben bayağı beğeniyorum.
Bence de arkadaşlar mesela o peynirlisini de çok beğenmiştik.
Hı hı.
O içinde peynir dolgusu olan.
O bayağı iyi.
Uzun zaman sonra arkadaşlar böyle bir puan verdiğimi görmeyeceksiniz yani. 8 falan vermeyeceğim ama 7 veriyorum. Yani biliyorsunuz ki en son videolarda hep 4, 3 falan veriyordum. Uzun zaman sonra 7 veriyorum. Sen?
Ben 8 veriyorum. Çok güzel. Çok beğendim. Ama dediğim gibi o arasında peynir olan da mükemmeldi. Ya genel olarak bunu yapıyor zaten. Denemeden önce de güzeldir demiştim. Bu bayağı iyi.
Evet arkadaşlar biz beğendik bunu. Yani bizden geçti.
Evet. <laughs>
8 puan mı verdin sen? Yani bence puanını hak ediyor.
Evet, 8 verdim.
Yani onluk değil ama yani eğer açsanız bence sizi idare edecek bir yiyecek arkadaşlar.
Ben önceki haftalarda işte bugün yüzümüz gülecek falan diye videoya başlıyordum. Sonrası hezimet oluyordu videonun. Bugün çok yüksek başlayamadım açıkçası önceki haftalar olan şeyler yüzünden ama bugün bununla bir başladık. Bir güzel gidecek gibi görünüyor, bir bakalım.
Bugün bayağı tuzludan devam etmek istiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle. Eti.
İstersen tatlı bir şey koyalım araya ya. Tuzlu tuzlu.
Neyse sonra şey yaparız artık, bunu <laughs> göstermiş bulundum.
Tamam.
Eti balık krakeri biliyorsunuz arkadaşlar. Onun ketçaplısı çıkmış. Yani ne kadar yeni çıkmış hiçbir fikrim yok. Biz de eti almıştık böyle. Niye böyle oldu anlamadım.
Arkadaşlar bu arada ben ketçaplı şeylerden de nefret ederim. Yani gerçekten sevmiyorum. Bence ben bunu beğenmeyeceğim.
Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben balık krakeri normalde sevmiyorum. Yani o bir sade olanı güzel. Mesela o mısır kokulu muydu? O mısır kokulu olanlar mesela hiç güzel değil.
Aa, o çok güzel.
Ben hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben ketçap sevmiyorum. Ben ketçaplı cips de sevmem. Bunu da sevmiyorum sanırım.
Arkadaşlar bu koku ketçaplı ekmek ya.
Ketçap işte.
Mesela küçükken biz ketçaplı ekmek.
Hayır, ketçaplı cips yok. Ketçaplı ekmek, ketçaplı cips gibi kokuyor. Ketçaplı ekmek ne şimdi?
Evet gerçi ketçaplı cips de olabilir.
<laughs> Ketçap gibi kokuyor işte.
Şöyle arkadaşlar rengi kırmızı zaten, rengi şaşırtmadı yani.
Yok ya.
Dedikten sonra yemeğe de devam ediyorum. <laughs>
Şöyle ki arkadaşlar çok değişik bir tadı var. Yani tam beğenmeyeceğim diyorum, bir tat geliyor.
Değil mi? Ketçap değil, başka bir şey, bir tadı var sanki bunun. Ama ketçap gibi kokuyor.
Bu arkadaşlar mısır gibi, yani nasıl anlatayım, közleme mısır tadı olur ya arkadaşlar, ben ona benzettim tadını, bilmiyorum. Mısır var mı bunun içinde?
Tabii canım.
Mısır var mı? <laughs> Yok yok ya mısır. Arkadaşlar enteresan şekilde ben bunun tadını sevdim. Ama pizza krakerden daha çok sevmediğim için ben buna 6 puan veriyorum arkadaşlar. Yani 4'lük falan değil kesinlikle. Sen ne diyorsun?
Şöyle ilk kokladığım zaman ben dedim ya.
Yani 3-4 tane yedi şimdi, eğer gidip de 4 verirsen yani.
Şöyle. İlk kokladığım zaman direkt dedim ki tadı ketçaplı cips gibi dedim. Ben onu sevmiyorum. Yani ketçap diyorum, hoşuma gitmiyor. Bu ketçap gibi kokuyor ama aroması bir tuhaf bunun. Yani bence sadece ketçap yok bunda. Ama anlamadım yani. Güzel. Kaç verdin sen?
Ben 6 verdim.
Ben 5 vereyim.
Yani bence kötü bir tadı yok arkadaşlar. Gerçekten yediğiniz zaman böyle kendine doğru çekiyor size ama. Ya ablam gördünüz mü 10-15 tane yedi herhalde. Şimdi arkadaşlar gerçekten biliyorsunuz ki Biskolatanın türlü türlü şeylerini denedik. Mokalısını denemiştim önceki videolarda. Bir şeyini daha denemiştim, hatırlamıyorum. Şimdi de arkadaşlar karamellisini deneyeceğiz. Şöyle biskolata karamelli.
Ben Biskolata'nın kendi has biskolata çok seviyorum.
Ben biskolatayı gerçekten onun normal çikolatalısını ben size daha önce mokalı videoda da söylemiştim.
Değil mi?
Ben mokayı beğenmedim zaten bu arada.
Zaten. Ha.
Orası ayrı bir şey de.
Karamel gibi kokuyor.
Bence bunun tadı güzel ama ağır gibime geliyor niyeyse.
Ben bunun normal klasik sütlü olanı var ya, ona bayılıyorum ben.
Şöyle. İşte o klasik çikolatalı olan, onu kastettim ben de. Tadı bir garip arkadaşlar. Ablam da bakıyor acaba tarihe mi gitmiş.
Yok tarihine. <laughs> Ne yok tarihi değil de içinde bir şey daha mı var? Ona baktım. Çok baskın bir tat geliyor da.
Arkadaşlar ben hiç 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 beğenmedim tadını. Yani 2 veriyorum, o kadar beğenmedim.
Yok ya, o kadar değil. Ben 4 vereyim <laughs> dedikten sonra.
Sen yorum yap. Ama 4 yani 4 de düşük. Sen nesini anlat bakalım, nesini beğenmedin.
Ya bilmiyorum, şöyle tadı yani sarmadı ya. <laughs> Daha iyi bir kelime bulamadım. Sarmadı yani tadı, bilmiyorum. Hani karamel karamelize diyor aslında.
Kötü bir tadı, bayık bir tadı var arkadaşlar ya. Güzel değil.
Ağır ya, bilmiyorum, pek hoşuma gitmedi açıkçası. Ben çok sevmedim. 4 ama.
Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceksin sanki, sözünü kestim. Söyle söyle sen ne söyleyeceksin?
Yok. <laughs> Şöyle hani çok ama canım aşırı tatlı istese sadece bu olsa hani birkaç tane atarım ağzıma.
Yok hayır arkadaşlar, ben canım tatlı istese de bunu atmam lazım. O kadar kötü bir tadı var.
Atarım.
Şimdi arkadaşlar gerçekten yani dış görünüşüyle beni çok iten bir şey yani, ama Ülker'in olduğu için bunu almak istedim. Böyle mavili yeşilli bir şeyi var.
Biliyorsunuz ki eğer biliyorsunuz Eti'nin böyle limonlu falan aynı bu formda olan bir zaten var. Yani böyle bir şey var piyasada. Bu ne zaman çıktı? Çoktandır var mıydı sen biliyor musun?
Yok ben de yeni aldım bunu çok.
Çok merak ettim tadını. Çünkü ben Eti'ninkini seviyorum, limonlu olan o bisküviler.
Yani bu limonlu bisküvi arkadaşlar. Ben bunu ilk defa yiyeceğim bu arada. Etininkini yedim mi hatırlamıyorum. Ama yani görünüş olarak mavi ve yeşil yazıyor üstünde. Hiç beni cezbetmedi ama belki tadı güzeldir yani. Ablam hala ketçaplıdan devam ediyor. Bence 4 düşük mü sen, 6 mı 5 mi ne vermiştin?
Ya 4 verdim.
4.
Gayet de 4. Ya şöyle tatlı bir şey yiyorum ya ağzım nötrlesin diye.
4 değil.
<laughs>
Arkadaşlar öncelikle bu çok büyük.
Bir şey söyleyeceğim sana. Etininki kadar neredeyse ya.
Ben etininkini görmedim.
Ama ya bir şey söyleyebilirim. Bakın limonlu ama acı bir limon yine. Ya bilmiyorum ya.
Yedin mi?
Yok yemedim, yiyeceğim. Tam buğday unlu mu ne? Aynen.
Ben enteresan bir şekilde tadını ilk başta beğenmediğimi düşündüm. Ama tadını sanki kötü değil. Sen ne düşünüyorsun?
Tadı tam olarak etininki gibi bence. Ama ben etininkini tercih ederim. Onun tadı daha güzel ya. Sanki bilmiyorum. <laughs> Limon tadı daha mı baskın acaba?
Ben gelen limon tadını da çok beğendim arkadaşlar. Ben bunu beğendim ya. Gerçekten beğendim. Buna da 7 veriyorum. Benim için pizzadan daha güzel değil pizza krakerden. 7 veriyorum. Sen?
Lezzetli. Ben de vereyim.
9 falan dermişsin.
Yok.
Lezzetli 9.
Yok. Yedi.
Eteninki olsa kaç?
8 olsun.
Farkı çok bilmiyorum ama.
Ama içerik olarak güzel aslında. Doyurucu. Yani tam buğday unlu falan hani. Güzel aslında. Tadı da güzel. Ama bilmiyorum. Etininki sanki benim acaba çok uzun zamandan beridir etininkini tükettiğim için mi bilmiyorum da.
Bir de arkadaşlar eleştiri... Bir de arkadaşlar bir eleştiri yapmam gerekirse biraz daha baskın bir limon tadı gelebilirmiş. Tatlı bir limon tadı var. O biraz daha böyle baskın gelebilirmiş. Bisküvi bir baştan sonra yani çok hoş gelmemeye başlıyor.
Yok ya güzel. <laughs>
Şimdi arkadaşlar yine biliyorsunuz ki ben hanım ellerin ürünlerini çok severim.
Heyecan. Ben ağzımı netledim.
İncir soslu kurabiye hanım ellerin arkadaşlar şöyle. Ama şöyle beni endişelendiren bir durum var ki pastane usulü diyor. Yani tadını beğenmeyebilirim. Bunun böyle içi frambuaz dolgulu vardı arkadaşlar. Mesela ben bunu hiç beğenmemiştim. İncir sevmem çok fazla yine incirli kurabiye sevmem ama
Hanım ellerin ürünleri güzel olur.
bakalım.
Bence.
Hiç güzel kokmuyor arkadaşlar ya.
Ama sonra incirli şeyleri sevmez bu arada, o yüzden.
Ya ben arkadaşlar enteresan bir şey var bende.
<laughs>
Mesela inciri çok severim ama incirli kurabiye falan sevmiyorum. Parçalanmış herhalde.
Öbürü böyle. Hepsi böyle sanki.
Açalım bakalım.
Ha şöyle.
Sağlam gelen varsa. Ya arkadaşlar ben bunu hiç yemek istemiyorum aslında ama yiyeceğim yani.
Yiyeceksin. <laughs>
Sen yorumunu yap önce, ona göre yiyeceğim falan diyorum. Yok, tutuyorum arkadaşlar.
Beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Bu kadar mı?
Acaba biz üstte çok şey yiyoruz diye mi böyle bir tuhaf geliyor tadı ya, anlamadım, ben beğenmedim bunu.
Yani ben de beğenmedim. O incir dolgusu güzel geliyor ama bilmiyorum, beğenmedim.
Yorum yapamadım, bir kitlendim ya. Bu ürün beni bir kitledi yani şu anda.
Daha büyük beklentilerim vardı.
Ya şöyle arkadaşlar, eğer incir seviyorsanız bence tüketilebilecek bir şey yani. Ya da böyle misafir falan geliyordur. Böyle ikram etmeniz gereken bir şey var. Bence ikram edilir. O kadar da kötü değil tadı. Ama alıp da yani bir daha almam bu ürünü. Tadı kötü değil ama bir daha da almam arkadaşlar. Puan vermem gerekirse 5 veriyorum buna.
Ben de.
1 falan.
Yok ya, 3 vereceğim galiba.
Yani ben arkadaşlar genel olarak bu videodaki ürünlere yüksek puanlar verdiğimi düşünüyorum.
Çok sevemedim.
Yani bir iki verdiğim o var. Onun dışında yüksek puanlar.
Sen birkaç haftadır hep düşük veriyordun sanki.
Evet, düşük veriyorum. 4 4 falan filan. Ama bu videoda sonunda 7'yi görebildik arkadaşlar.
Hı hı, evet.
Belki 10'luk bir ürün çıkacak yani başka videolarda.
Ben böyle 2 haftadır falan düşük takılıyorum ya. Bilmiyorum, beni ürünler çok mutlu etmedi yani. Bir de şöyle dıştan hani çok beğenecekmişim gibi duruyor. Mesela incirli bir şeyi ben normalde severim. İnciri de seviyorum ama bu ya şöyle çok şekerli ve ya hoşuma gitmedi tadı, bilmiyorum ki ya. Ya da üst üste çok şey denediğimiz için de olabilir. Yani ağzımın tadı bozuluyor.
Bence de arkadaşlar bu arada. Ama ben dediğim gibi ikram edilebilir falan filan. Yani 5 o kadar da kötü bir tadı yok ama ben inci sevmiyorum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var yani. Genel değerlendirmeye çalıştım.
Ben seviyorum, yine beğenmedim.
Videodaki favorim arkadaşlar. Yine yüksek puanlar verdiğimiz için. Benim bu videodaki favorim bu pizza kraker şeysi oldu arkadaşlar. Senin favorin neydi?
Benim de o.
Yani balık krakerle aynı puanı verdim ama bu da beni çok çok kafamı karıştıran bir ürün oldu.
Bu da böyle atarsınız ağzınıza ya. <laughs>
Yani gerçekten genel olarak kafamı karıştırdığı bir video oldu arkadaşlar.
Çok ketçap ketçap tadı gelmedi sadece.
İncirli kurabiye ve bu yani çok kafamı karıştırdı. Eğer sonradan yorumumuz değişirse arkadaşlar biz bunu yorumlara belirtiriz. Yani mesela ablam bana derse ki şunun şunun tadı da aslında güzelmiş. Bunları sonradan yorumlarda değiştirebiliriz.
Özellikle bunun için ve bu incirli için hani aranızda deneyen falan olduysa sizin de yorumlarınız hani nasıl, beğendiniz mi?
Çok değişik.
Yoksa biz çok üst üste denediğimiz için mi bir tuhaf geliyor tadı falan? Yorumlarda buluşalım.
Yani evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi açıkçası. Bu videoda böyle memnun kaldığımız bir video oldu açıkçası. Uzun zaman sonra değil mi?
Evet.
Memnun kaldık yani.
<laughs>
Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz değişik yiyecekler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tattığımız incirli kurabiye ve ketçaplı balık kraker için de yorumlarınızı çok merak ediyoruz biz. Yorumlara belirtirseniz seviniriz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.